Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere köpeklerde bellek nedir ve hangi tür bellekleri kullanırlar köpekler, yani hafızalarını nasıl kullanırlar, nasıl hafıza depolarlar, bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi en başta tabii ki tüm memeli canlılarda olduğu gibi yaşamsal faaliyetlerinin devam etmesi ve hayatı devam ettirmek ancak hafıza ve belleği düzgün bir şekilde kullanmak ve kurgulamakla mümkün. Aslında bizler gibi köpeklerin de hafızaları vardır, bellekleri vardır ve burada bir takım bilgileri depolayarak hayatlarına devam ederler. Çünkü hayatın devam etmesi için belleğe ihtiyaç vardır. Özellikle öğrenilmiş olan davranışların devamlılığı köpek sahibiyle köpek arasında bellek mekanizmaları üzerinden yürür. Bu yüzden bellek önemlidir. Şimdi hafıza ve bellekte beynin belli bölgeleri aktif rol oynar. Özellikle hipokampus dediğimiz beyin bölümü ve bunun haricinde amigdala, özellikle uzun süreli hafızada ve prefrontal korteks öğrenmeyle bağdaşık hafızada, bu üçü arasındaki korelasyon köpeğin bellek çeşitliliğinin oluşmasına neden olur. Şimdi köpeklerde ne tür bellekler vardır? Biraz onlardan bahsetmek isterim. Bir kere en başta tıpkı insanda olduğu gibi köpeklerde de kısa süreli bellek dediğimiz, özellikle son dönemde teknolojinin ilerlemesi ve bir şey merak ettiğiniz zaman çok hızlı bir şekilde Google'a sorabiliyorsunuz ve sorduğunuz zaman aldığınız yanıt genellikle sizde kısa süreli hafızada depolanıyor ve işte defa defa bazı şeyleri tekrar tekrar açıp açıp bakmanız, hemen unutmanızın altında yatan sebep bu tip bilgileri çabuk ulaştığınız için kısa süreli hafızaya atmanız ve bu belleğin bir süre sonra kaybolması, bellekteki bilginin kaybolması. İşte köpeklerde de kısa süreli hafıza genellikle saniyeler ya da dakikalar içerisinde öğrenilen, depolanan ve ondan sonra da kolay bir şekilde unutulabilen bellek türü. Bunu şöyle örnekleyebiliriz. Örneğin bir topu bir yere atarsınız. Köpek o rotayı o anda hafızasına alır. İkinci atışınızda saklasanız bile ilk olarak o rotaya gider ama üstünden 4 gün geçtikten sonra orada başka oyunlar oynadığınızda aynı rotayı hatırlayamayabilir. Kısa süreli bellek dediğimiz bellek genellikle Bu şekilde köpekte kurgulanır. Uzun süreli bellek. Uzun süreli bellek dediğimiz zaman bilgilerin veyahut da öğrenilenlerin ya da hafızaya atılan, belleğe atılan şeylerin çok uzun günlerce, aylarca, senelerce hafızada depolu olarak tutulduğu ve gerektiği zaman kullanıldığı, hatırlanıldığı bellek türü aynı insanda da var olan bellek türünün bir karşılığıdır. Bu uzun süreli belleği biz iki kısma ayırabiliyoruz. Anlamsal bellek ve anısal bellek şeklinde. Anlamsal bellek genellikle köpekle kurduğunuz iletişimde, özellikle itaat kurgusundaki komut çalışmalarında, örneğin temel stabilizasyon komutları, otur, yat, bekle gibi komutların sözcük anlamlarını belleğe atarak, yani sözcüğün anlam karşılığı ve komut karşılığını belleğe atarak bellekte tutması uzun süreli hafızada anlamsal belleğin aktivasyonu sonucunda oluşuyor. Anısal bellek ise köpeğin genellikle yaşadığı tecrübeleri, yaşadığı olayları kurgulayarak bellekte oluşturduğu anılardan oluşuyor. Bunu şunun gibi düşünün. İşte köpeğin veteriner kliniğine giderken geçtiği yolu hatırlayıp o yolda çekinceler oluşturması ya da herhangi bir mekanda yaşamış olduğu kötü bir tecrübeden mekana geldiği zaman aynı şekilde etkilenmesi, korku ya da endişenin tekrar su üzerine çıkması burada anısal bellekle bağlantılı olabiliyor. Üçüncü bellek türü köpeklerde prosedürel bellek dediğimiz bellek. Bu bellek türünde köpek genellikle becerilerin edinilmesi veyahut da edinilen becerilerin depolandığı bellek türü olarak tanımlayabiliriz. Örneğin köpeğin bir çeviklik parkuru geçişinde parkur komponentlerini hafızasına atması genellikle bu hafızayla bağlantılı olabiliyor. Ya da tuvalet yönlendirmesinin öğrenilmesindeki mekansal farklılıklar ve hangi mekan ya da hangi zemin üzerine yapılacağı gibi algılar, yani motor beceriler, kas hafızası gibi kurguların bir arada olduğu algılara prosedürel hafıza hakim olabiliyor. Dördüncü sıraya duygusal belleği koyabiliriz. Köpeklerde duygusal bellek oldukça güçlü bellek türlerinden bir tanesi olarak kabul edilir. Bir köpeğin yaşadığı bir olaydaki o olayın yarattığı sevinç duygusu gibi, korku duygusu gibi ya da endişe duygusu gibi duyguların anılar tarafından depolandığı bellek türüdür. Şunun gibi düşünmek gerekir. Kötü muameleye maruz kalmış bir köpeğin Benzer hareketler oluştuğu zaman korkusunun tekrar refresh olması gibi. Bunu şuradan anlayabilirsiniz. Birçok sokak hayvanı yerden taş alınıp atılmasıyla ürkütülmeye alışmıştır. Siz yere düşen bozuk paranızı almaya çalışsanız bile köpek o aksiyonu bir anda kendisine taş atılacağı şeklinde düşünebilir. İşte bu duygusal belleğin oluşturduğu çıkarım sonucunda oluşmaktadır. 5. sıraya çok önemli ve en güçlü bellek türünü koyabiliriz. Köpeklerde koku belleği en güçlü bellektir. Bildiğiniz gibi köpeğin burnu hiçbir teknolojinin yaklaşamayacağı ya da yakalayamayacağı ölçüde keskin ve çok içerikli bir koku belleği vardır. Onlarca kokuyu, yüzlerce kokuyu senelerce, aylarca, haftalarca zihninde kodlayabilir ve tutabilir köpekler. O yüzden köpeklerin koku yetenekleri yüksek olduğu için koku hafızaları da ve koku hafızasına ayrılan depolama merkezi de oldukça geniştir ve oldukça kuvvetli bir hafızadır. Köpeklerdeki en kuvvetli hafıza koku hafızasıdır. Son sıraya da mekansal belleği koyabiliriz. Mekansal bellekte köpeğin kafasında oluşturduğu rota ve haritaların bellekte depolandığı hafıza türüdür. Bunu şu şekilde anlatmak mümkün. Mesela parka gidersiniz köpeğinizle, bir yerde bir tavuk kemiği görmüştür, kuşların düşürdüğü veyahut da bir kuş kemiği görmüştür. Siz o kemiği alıp bir tarafa doğru fırlatırsınız. Bir gün sonra parka geldiğinizde köpeğiniz ilk olarak o rotaya yönlenebilir o kemiği bulmak için. Tabii burada koku belleğinin de devreye girdiğini düşünebilirsiniz ama ağırlıklı olarak burada mekansal bellek köpeğin bir gün önceden şablon olarak kafasına koyduğu rota ve harita bilgisinden yararlanarak bu belleği aktive ederek o yiyeceğe tekrar ulaşması söz konusu olabilir. Evet arkadaşlar, köpeklerde de tıpkı bizlerde olduğu gibi bellek ve hafıza vardır ve köpekler özellikle koku hafızalarını ve duygusal hafızalarını iyi bir şekilde kullanarak bizimle olan ilişkilerini ve dünyayla, çevreyle olan ilişkilerini düzenlerler.